Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular, Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an kümese geldim. Şöyle iki tane kaçak arkadaşlar yan yana. İnşallah setin üstüne fırlamazlar. Bak şu ikisi arkadaşlar. Bunlara sadece biraz yem vermem lazım. Şapkamı ben nereye bıraktım? Şapkam içeride. Kalkmayın. Bu dünkü uğraştığımız posta gelmiş. Bir tane de angus gibi bir şey var. Başka bir şey var mı? Kalkma. Allah kahretmesin seni be. Ama gelir herhalde ya bence. Diye tahmin ediyorum. Niye kalkıyorsunuz ya? Bak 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 bak. Gel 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 gel. Bak postaya bak. Posta nereye gitti ya? Gel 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 gel. Neden korktu bunlar ya? Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım arkadaş ya. Bu nedir ya? Gel gel. Gel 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 gel. Bak bu burada. Gel gel. En azından şunu yakalayalım arkadaşlar. İki taneden bir tanesini. Büyük ihtimal posta da gelir ya. Gel gel gel. Şimdi şu postayı bir alacağım arkadaşlar. Diyeceğim de posta kayboldu gitti. Vallahi çıkmadı. Gel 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 gel. O gene çıktı yukarıya. Sıkıntı yok abi. Burada yemi suyu koyduğum için hayvana. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yere atlasın, kümesi açacağım arkadaşlar. Benim baskalar bütün gün dışarıda olduğu için artık korkmuşlar. Şimdi yavaş yavaş kapıyı açayım ben. Kümesin kapısını açmam lazım. Mecburen kelebekleri de salacağım. Ortalık harmandalıya dönecek ama olsun. Yapacak bir şey yok. Tipler şimdi buraya girer ya. O da gelir herhalde. Şşt. Gel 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 gel. Aa, yavru bir tane de dönek geldi. Gel gel sen de gel. Gel gel. Ah be, kalktı bu.
Nerede? Geldi geldi. Bunda fık fık var arkadaşlar. Olsun. Hiç sıkıntı yok. Bir o var, bir tane de dönek var arkadaşlar. Hemen şu fık fıklıyı yakalayayım bir. Gel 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 gel. Nerede lan? Nereye gitti o? Gel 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 gel. Yemin ederim kuşların arasında kaybettim kuşu. Kalk. Aa, sete kalkmış. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şunu bir yakalayayım. Kaçırmak istemiyorum. Güzel bir bonjir tarzı bir şey. Gel. Gel gel. Hadi be, insene be. Gel gel gel. Bence ben kenara çekileyim. Bu kuşlar nasıl yorulmuş. Şu an iki tane kaçak daha sette. Bugün tam 3 tane. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel gel gel. Bu bizden korkuyor. Aynen öyle. Ses yapmazsan bir şey olmaz. Gel gel. Aç hayvan aç. Aç belli. Gel artık be. Oo, rüzgar dehşet ya. Oğlum. Gel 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 gel. Havada uçan kuş mu var? Beyaz var. Beyazdan da korkuyorlar. Gel gel gel. Yemi atamıyorum ki rüzgardan. Rüzgardan yem gitme oraya. Heh. Kalkacak bu kuş ya. Bu kuş kalkacak. Şu an kımıldayamıyorum. Çünkü yerde hem yavrular var. Hop, beyazımız geldi. Şunları indirin Arap. Hadi oğlum. Gel gel. Gel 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 gel. İndir onu. Ha, dönek indi. Dönek indi. Gel. Dönek de indi. Şimdi o da gelecek. Heh, gel gel gel. Kümese girer. Gir kümese oğlum. Al oğlum al. Al gel gel. Sal kendini artık. Pezevenk misin ne misin anlamadım ki ya.
Atla, atla yere, atla, dönek kümese girecek, atla. Atla. Gel, gel, gel. Gel buraya gel. Ya ikisinden birini tercih etmek zorundayız da nasıl yapacağız bilmiyorum. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bu güzel böyle şeytan gibi bir kuş bu ha. Gel, gel, gel. Al, al. Al şuraya araya gir. Ben seni bir arada alayım. Tabii eğer alamazsam bu kuş gider arkadaşlar. İkisine de kepçeyi atamayacağıma göre. Bak bak nasıl kurnaz, nasıl kurnaz ya. Ya havle vela. Gel, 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 gel. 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 Dönek de çirkinmiş ya. Gel, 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 gel. Bazıları diyor ki gel gel deyince köpek mi çağırıyorsun, koyun mu çağırıyorsun? Ya yemin ediyorum sizin var ya, kuşçuluk anlayışınız sıfır. Gerçekten ya kuşçuluk yapmıyorsunuz ya da kuşçuluktan pek de bir haberiniz yok. Böyle şeyleri yaşamadığınız için. Gel. Ulan o yana da gidemiyorum ki. Gidebilsem. Hadi. İkisi de açıkta kalmış ha. Ben de burada kaldım güneşin alnı kabağında. Nerede erkek? O azman var ya, o azman çok takurlara mı benziyor? Neye benziyor çözemedim ama bonjiri türü gibi bir şey bu kuş. Nasıl bir bonjiri? Anlamadım. Kuş bonjiri stillerinde. Göz gaga yapısı falan. Ama fık fık olmuş. Ulan posta gitti be. Ne güzel postaydı ya. Gerçekten söylüyorum. Tam bize lazım olan postaydı ama. Gel gel. Sen yanıma gel, ben döneyi yakalarım. Gelecek gelecek. Bak bak bak, ayağımın dibine kadar gelecek. Aç çünkü aç hayvan. Bu tamam. Bu bir tane. Gel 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 gel. Bunu bir sokayım hele. Şimdi döneyi de alacağım, rahat olun. Önce şunu bir şuraya koyduk. Güzel bir kuş. 10 dakika uğraştık ama oldu. Şimdi dönekte sıra.
Şimdi sıra dönekte. Gel gel gel. Heh. Bu da dönek. Oldu sana iki tane. Arka arkaya abi. Önce kümesini rahatlatman lazım. Elini hop. Oo, oo. Aman aman aman. Nasıl kızgın bir şey bu. Şöyle tutayım ki sağ sol. Bak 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 bak. Çifte kaçak. Aslında 3 tane olacaktı. Şu postaya sağa sola bakmak istiyorum. Şimdi o değil de kırmızı şaparımız burada, bu burada, beyazlar burada, sabah uçurduğumuz karabaşlar burada. Sarılar, miski. Bizimkiler bunlar tamam. Yalnız posta çok iyiydi be. Nereye gitti göremedim arkadaşlar. Hava çok sıcak. Şu şapkamı takayım. Yoruldunuz ama biliyorum. Arkadaşlar posta gelirse başka bir video olarak devam edeceğim. Gelmese de yapacak bir şey yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. 3 tane kaçak gelmiş oldu. 3 kaçaktan ikisini alabildik. Bir tanesi çok kurnaz. Kurnazlığından değil aslında, bizim kuşların salaklığından oldu. Neden? Kuşlar çünkü kalktı. Eğer kalkmamış olsa o posta zaten buraya yemiş içmiş, burada dinlenme alanına geçmişti. Ne yazık ki yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonunu parçalamayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.